Hocam bir başka konu da var tabii sağlıkla ilgili. Onu da hemen e, sormak isteriz.
Buyurun.
Saç dökülmesi ve e, aslında saçın dökülmesine yol açan hatalar. Çok izleyicilerimizden de sorular gelmiş bununla ilgili. Nelerdir? Neden saçlarımız dökülür?
Çok sebeple dökülüyor. Hormonal bozukluklar döküyor değil mi? Mesela tiroid hastalığı, çok çalışınca tiroid bezi veya az çalışınca saç dökülüyor.
Hı hı.
Ya da e, böbrek üstü bezi hastalığı, Cushing hastalığınız varsa ya da böbrek üstü beziniz tembelse saç daha kolay dökülüyor. E, bu menopoza giren kadınlarda mesela östrojen azalınca erkek tipi saç dökülmesi diyoruz. Alın bölümleri yavaş yavaş açılmaya başlıyor ama hormon eksilmeler dışında mineral eksilmeleri, saçın ham maddesinde demir var, magnezyum var, bakır var, iyot var. Bunlar eksildiği zaman da saç dökülebiliyor. Yine saçın olgunlaşması ve ham maddesinde mutlaka ve mutlaka amino asitlerin çok önemli rolü var. Ee, vitaminlerin çok önemli rolü var. Örneğin özellikle folik asit çok önemli.
Hı hı.
Saçın olgunlaşmasında ve yapılanmasında. B on iki vitamini çok önemli, D vitamini çok önemli. E, yağlar saçın olgunlaşması, özellikle omega üç yağlar çok etkili. Ama hep bu madde eksikliğinden dolayı değil. Tamam, biyotin eksilince saç dökülüyor, folik asit eksilince, çinko eksilince, magnezyum eksilince. Çoğu zaman saç bakımında büyük hatalar yapılıyor. Saç çok fazla hırpalanmaması lazım gelen, çok fazla çok sık yıkanmaması lazım gelen, çok fazla böyle fönlenmemesi, çok ısla, ısıtılmaması lazım gelen bir, evet.
Evet. Boyalar mesela değil mi?
Bir de saçın, bravo, boyalar, boyalar açısından da çok büyük sıkıntıya sokabiliyoruz. Jölelerle şekillendirmek için çok sıkıntıya sokabiliyoruz. Yani çoğu saç dökülmesinin hataları bizden kaynaklanmış olabiliyor.
Ya bununla ilgili mesela çok tartışılmıştı. Kaç günde bir saçlar yıkanmalı e, şeklinde bir çalışma.
İyi ihtimal haftada iki veya üç.
Üç kere.
Yani iki veya üç. Yani saçın biraz yağlı bırakılmasında bence bir mahsur yok. Ama e, e, tabii sizler gibi böyle şekillendirmek zorunda olan, profesyonel çalışan insanların o şekillendiricileri akşam temizlemeleri daha doğru olabilir.
Maalesef. Evet. Evet. Peki saçlarımızı güçlendirmek için, dökülmesini engellemek için neler yapmalıyız? Mutlaka ki besinlerimize dikkat etmeliyiz ama Osman Hocam neler söyler? Mesela neler sürelim, ne yapalım?
Saça özel bir şey sürmek yerine son zamanlarda saç egzozomlar çok revaçta. Ortada bir e, e, ticaret var.
Hı hı.
Çakma egzozomlar var çok sayıda. Onun için size birisi ben egzozom yapacağım diyorsa bizi izleyenlere buradan söyleyeyim. Ben çok egzozom anlatıyorum. Çok da faydalı. Bunun şişesini bana bir getir göreyim deyin. Sonra nerede imal edilmiş bakın. Made in Korea, Made in China. İki, o egzozom neyden imal edilmiş? Yani gül egzozomu da var. Hiçbir işe <laughs> yaramaz. E, karnabahar egzozomu da var. Başka amaçla kullanabilirsiniz ama saçta işe yaramaz. Yani
Saç ayrı, cilt ayrı o zaman egzozomda.
saç ayrı, cilt ayrı. Bir de gerçekten çok işe yarayan, mesela kök hücreden elde edilen bir egzozom çok işe yarıyor. Ya da yeni doğum yapmış ineklerin kolostrum dediğimiz o ilk sütlerindeki sütün içindeki kök hücrelerden edilmiş olan egzozom çok işe yarıyor. Ama hiçbir işe yaramayan Hatta bana göre eksozom olmadan eksozom tedavisi yaptım diyerek insanların maalesef duygu sömürüsüyle paralarını alan bir takım uyanıklar var. Uyanık olmak lazım. Her konuda olduğu gibi bu konuda da ama e, saç desteği konusunda mesela saça mezoterapi yapmak, saça vitamin desteği yapmak, saça P R P yapmak gibi bir takım uygulamalar var. Bunların ne kadar doğru olup olmadığını bir dermatologla konuşursanız size benden daha doğru cevap verirler.
Evet, tabii şimdi zeytinyağı sürenler var, işte şampuanın içine.
Zeytinyağı saça faydalı, saç dökmez faydalı. Onu söyleyeyim size.
Evet.
Zeytinyağı saça faydalı. Ama son zamanlarda bugün yine bizden ilk defa duysunlar. Çok önümüzdeki günlerde karşılaşacaklar bir saç desteği var. Spermidin. Buğdayda olan. İlk başlangıçta spermlerde bulunduğu için adı spermidin olmuş ama buğdayda olan, buğdayda çok fazla olan bir maddenin de saç olgunlaşmasında kick-off yani tepme atıp saçı aktive ettiğini biliyoruz.
Hı hı. Hocam son olarak aslında bu bölüm bitirmeden zonaya da değinmek istiyorum. Çünkü çok soru gelmiş. Zona yaygınlaştı mı bugünlerde? Çok duyuyor olduk zonayı.
Zona çoğaldı. Bunun iki sebebi var. Zona eskiden bu kadar çok görmüyorduk, ne oldu filan. Birincisi stres çoğaldığı zaman zona çoğalır.
Hı.
Çünkü stres bağışıklık sistemini baskılayan çok önemli bir faktör.
Hı hı.
Yani stres resmen bir bağışıklık törpüsüdür. Bir bağışıklık baskılayıcısı, zehiridir. Ve son zamanlarda biz ekonomik sebeplerle, savaş, etrafımızdaki savaş çığlıkları sebebiyle, sosyal sebeplerle, pek çok sebeple stresimiz arttı. Birinci sebep bu. İki, kötü beslenmeyle besin sistemimiz bozuldu. Dolayısıyla bağışıklık baskılanması problemi arttıkça zona artacak. Nedeni şu. Zona mikrobu olan su çiçeği mikrobu bizim omuriliğimize, çocukluğumuzda su çiçeği geçirsek de geçirmesek de girip saklanıp bekleyen bir mikrop.
Hı hı.
O mikrop bizim bağışıklık sistemimiz güçlüyse mikropla bağışıklık sistemi arasında bir dehşet dengesi var.
Hı hı.
Bağışıklık güçlü ama o zona mikrobunu yok etmeye gücü yetmiyor, su çiçeği virüsünü. Virüs, bağışıklığımız güçlü, bağışıklığı yenip sinir sistemimizden cildimize ve vücudumuza saldıramıyor. Ne zaman biz bağışıklık gücümüzü şu veya bu nedenle uykusuz kalmak, kötü beslenmek, strese girmek gibi faktörlerle düşük hale getirdik, mikrop fırsat bu fırsat deyip saldırıyor ve o sinir kökünden çıkarak sinir boyunca döküntüler ve şiddetli ağrıyla zona enfeksiyonuna yol açıyor. Burada bu bağışıklık zayıflamasının bir diğer nedeni de ömrün uzaması.
Hı hı.
İnsanlar yaşlandıkça yetmiş yaşındaki birine göre seksen yaşındaki birinin bağışıklığı daha zayıf, seksen yaşındakine göre doksan daha zayıf. Bugün toplum içinde altmış beş yaş nüfus yüzde onu geçmişse zona adayları da yüzde onu geçmiş demektir.
Doğru.
Yani yaşlandıkça toplumlar zona adaylığı artıyor maalesef. Dolayısıyla bu iki neden zonalara, zona enfeksiyonlarının sıklığına yol açtı.
Zona aşısı son geliştirilen D N A bazlı zona aşısı çok güçlü bir aşı. yüzde seksen seksen beş koruyor.
Hı hı.
Ama çok önemli bir günahı var. sekiz dokuz bin lira bir fiyatı var. Çok ucuz değil.
Maliyetli.
Evet, yani keşke imkanımız olsa da bunu devlet yaşlı insanlara, özellikle çoklu organ hastalığı olanlara hiç olmazsa heyet raporuyla ve vesaire devlet tarafından ödenebilir listeye alsa, ama çok da kolay değil. Haklı olarak devlet de bu konuda çekimser davranıyor olabilir. İmkanı olanlara hoca tavsiye eder mi? Ederim.
Hı hı.
Biz de eşimle birlikte önümüzdeki günlerde ilk dozumuzu yapacağız.
Öyle mi?
İki doz yapılıyor. altmış beş yaş üstü altındakilerin, sizin yaş grubunuzdakilerin falan çok ihtiyacı yok.
Hı hı.
Sadece altmış beş yaş üstü, özellikle kronik hastalığı olanlar ve de, ciddi çoklu sistem hastalığı olanlar altmış beş değil elli beşte de ellide de yaptırabilirler.
Hı hı.
Ama altmış beş yaş üstü bağışıklık güçsüzlüğü nedeniyle zonaya aday efendim.
Peki. Hemen kısa kısa sormak isteriz. E, marul salatası mı, ıspanak salatası mı diyor.
Ispanak çok daha zengin. İkisinde çok ciddi e, posa yükü var. Yani e, için ikisinde de çok bol miktarda lif var.
Hı hı.
Ama ıspanakta çok fazla şey var. Koenzim Q on var, demir var, alfa lipoik asit var, folik asit var. Biraz önce anlattık. Lutein var. Sarı nokta hastalığı için. Onun için ıspanak.
Evet.
Baby ıspanak salatası. Bebek ıspanak, evet.
Baby. En güzeli peki. Enerji için hangi şeker, hangi yağ?
Riboz. Çok enteresan bir şeker. Riboz. Riboz bir şeker. E, bu, bunlar bizim klasik kullandığımız tatlandırıcı şekerlerden farklı şekerler. Adı şeker grubunda ama öyle şeker niyetine yenen şeyler değil. Ama adları şeker kimyası olarak. Ee, örneğin mannoz var. Mannoz ne işe yarıyor? Kadınların idrar yolu enfeksiyonlarını önlemede acayip işe yarıyor mannoz. E, riboz da çok güçlü bir, e, faydalı bir şekerlerden bir tanesi.
Öyle mi?
E, e, bir daha sordunuz, yağ yakan
Evet, hayır. Hangi yağ? Hangi yağ öneriyorsunuz enerji için mesela?
hangi yağ? Enerji için dokosaheksaenoik asit. Enerji için riboz, enerji için dokosaheksaenoik asit yani D H A.
Peki. Peki diz için hangi takviyeleri kullanabiliriz demiş bir izleyicimiz.
Birinci sırada yumurta kabuğu kolajeni. Yani e, tip iki kolajen. İkinci sırada glukozamin sülfat. Üçüncü sırada kondroitin sülfat. Dördüncü sıraya zerdeçalın suda eriyenlerini söyleyebiliriz ama piyasadaki zerdeçal haplarının da yüzde doksanı çakma ve çöp. Alacaksınız, içindeki zerdeçalın suda eriyebilir bir zerdeçal ürünü olup olmadığına bakacaksınız. Yoksa hiçbir şekilde bağırsaklarınızdan emilmiyor efendim. Toplam ağızdan aldığınız normal zerdeçalın bile yüzde beşi karabiber yoksa emilmez. Yüzde beşinden fazlası. Öbür hap çöp zerdeçalların çoğu emilmiyor. Bilginiz olsun. Ben daha şimdiye kadar hiçbir hastama zerdeçal hapı yazmadım. kırk beş yıllık hekimim. Bu yüzden zerdeçalın kendini ye kardeşim, tozunu ye ya da yarım santim taze zerdeçal Günde yarım santim. Toz zerdeçal günde bir çay kaşığı. Her ikisine de mutlaka çeyrek çay kaşığı kadar karabiber ilavesi şart. Bunu aldığınız zaman hapa çöpe gerek yok.
Peki çörek otu mu, çörek otu yağı mı?
Çörek otu. Çörek otu yağı bir kere tağşişe müsait. Tağşiş ne demek biliyor musun?
Siz söylerseniz.
Hile demek. Hile. Hile yapmak demek. Gıdada yapılan hilenin adı tağşiş.
Hı hı.
Tağşişe müsait. Niye? O çörek otu diye sattıkları yağların çoğunun içinde ayçiçeği <laughs> yağı var, mısır özü yağı var, pamuk yağı var.
Hı hı.
Hikaye. İki, çörek otunu siz sıkıp yağ dönüştürürken okside olur. Onun için de soğuk sıkım çörek otu yağı yazıyorlar. Hikaye. Ben mesela Ankara İstanbul otoyolu üzerinde bir takım böyle lokal şey satan mağazalar var. Orada makineler koymuşlar. O açıkta duruyor. Onun oksijeni aldığı zaman okside olur zaten. Onun soğuk sıkım olmasının bir faydası yok. Yani çörek otunun kendini paşa paşa yoğurtla karıştırıp yemek, salatanızı ekmek, güzel güzel çıtır çıtır çiğnemek varken niye çörek otu yağı? Hikaye. Bir de onu bazı yönetmenler kapsülün içine koyuyor. Sana kapsülün içinde satıyor. O kapsülün dışında ne var kardeş? Titanyum var. Titanyum oksit var. Bir sürü yapay madde var. Git çörek otunu ye daha iyi.
Peki. Son olarak kalp hızını dengeleyen bir besin var mı demiş izleyicimiz.
Nohut. Bakliyatların çoğu ama en çok nohut. Kalp hızını azaltmak istiyorsanız nohut yiyin. Bir araştırmanın sonucu bunu net ve açık olarak göstermiş. Ben de yakın bir zamanda öğrendim.
Nohut ama yanına pilav olacak mı?
Yok. Nohutun yanında en güzel soğan yiyebilirsiniz. Hafif etli nohut, kıymalı nohut yapabilirsiniz. Ama pilava pek pas vermeyin.
Peki.